Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bu videoda GTA 6 trailerını baştan sona inceleyip oyunun bize ne vaat ettiğini çözmeye çalışacağız. Harika bir oyunla karşılaşacağımıza eminim. Fakat sizlere bazı basit GTA bilgilerinden bahsedip öylece devam etmem gerekiyor videonun devamı için. İlk olarak eğer Rockstar büyük bir değişiklik yapmazsa bu oyunumuz sadece GTA 4 ve GTA 5 ile aynı evrende geçiyor olacak. Yani GTA San Andreas, Vice City ve diğer GTA oyunları hiç yaşanmamış gibi olacak. Eğer trailer'da eski karakterlere benzeyen kişiler görürsek muhtemelen sadece basit bir gönderme olacaktır. Ayrıca en başta söyleyeyim. Birazdan izleyeceğimiz trailer tamamen PlayStation 5 ile oluşturulmuş. Pro'da değil, direkt PlayStation 5. Yani bu grafik kalitesiyle oynuyor olacağız. Eğer tabii PlayStation 5 ve 80 dolarınız varsa. Neyse, direkt konuya giriyoruz. Trailer ilk olarak Jason karakterinin bazı sızıntıları tamir ettiğini söylemesiyle başlıyor.
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Daha önce yaşanan trailerlar ve oynanış sızıntıları minik bir gönderme yapmış diyebiliriz. Hani sızıntı ya. İlk trailer'da çok ruhsuz diye eleştirilen Jason karakterinin bir günüyle devam ediyoruz trailer'a. Eğer karaktere detaylı bakarsanız kendisi bu şekilde bir dövmeye sahip. Aynı dövme bu karakterde de mevcut. İkilinin önemli bir geçmişe sahip olacağı buradan belli. Ayrıca kolundaki kuru kafa dövmesi ve trailer boyunca giydiği tişörtler kendisinin askerlik geçmişine de vurgu yapıyor. Tabi Jason'ın eski bir asker olduğu GTA 6 için açılan sitede yer alıyor. Harika bir şekilde tasarladıkları bu internet sitesinde karakterlerin geçmişlerini kendinize okuyabilirsiniz ve ekran görüntülerine bakabilirsiniz. Sitede Jason hakkında şu bilgiler yer alıyor. Durup okuyabilirsiniz çünkü vakit kaybetmeden diğer sahnelere geçmemiz lazım. Bu izlediğiniz sahne çok önemli bence. Çünkü bana sorarsanız bu gerçek bir oynanış görüntüsüydü. Red Dead Redemption 2'yi oynamış olanlara bu görüntü tanıdık bile hissettirmiş olabilir. Çünkü RDR 2'de sinematikler Arthur'un kameraya sırtını dönüp bir yere doğru hareket ettiğinde biter. Genellikle de bir kapıdan geçer. Eğer siz de o esnada yürümeye devam ederseniz kesintisiz bir harekette oyuna dönmüş olursunuz. Bu görüntü RDR 2'de 151 saat geçirmiş olan bana çok tanıdık geldi ki şuraya baktığında karakterin gerçekliği oyuna harika bir şekilde taşınmış. Direkt olarak diğer sahneye geçiyoruz. Jason arabasıyla ilerliyor ve sokaktan bir ablamız karakterimize sesleniyor.
Hi, Jason!
Fazla atıp tutmak gibi olmasın ama oyundaki NPC'ler oyuncuyla daha fazla etkileşime geçiyor olabilir. Belki bu RDR'deki gibi dışarıda rastgele denk gelen mini yan görevlere benzer bir şeydir. Belki de NPC'ler sadece karakterimize selam veriyor olabilir.
Hi, Arthur.
Hi. That's a fine horse you got there. Thank you. How long you been married?
Bu da yaşayan açık dünyanın çok çok daha gelişmiş olduğu anlamına gelebilir. Ayrıca Jason abimiz de mahallesinde bayağı popüler gibi. Bu sahnede Jason bayağı rahat bir şekilde muhtemelen gözdağı vererek bir dükkanı soyuyor. Haraç toplama işi de olabilir. Belki de beraber çalıştığımız Brian için haraç topluyor olabiliriz. Bu da tabii ki RDR'nin ikonik haraç toplama görevlerini hatırlattı bana. Jason'ın üstünde Leonida tişörtü var. Gerçek hayatta Vice City Miami'ye eşitse Leonida da Florida'ya eşit diyebiliriz. Fakat oyunda birden fazla bölge olacak. Trailer'ın akışını bölmemesi için bu bölgelere sonra değineceğiz. Bu sahnede Jason'ın bakış açısına geçiyoruz. FPS modunda bir işaret olabilir. Bu grafik kalitesinde FPS bir bakış açısı sunabilecek olması bana hala imkansız geliyor. Şuna baksanıza, yani arabanın camının yansıması bile çok gerçekçi. Devam edersek eğer tabelalarda Vice City havaalanına giden bir yol görüyoruz. Bir Fly Us uçağı da görüyoruz. Bu da GTA 5'te Karşımıza çıkan bir uçuş firmasıydı. Diğer sahnede Jason sahilde ağırlık çalışıyor. Bu GTA San Andreas'ta bulunan spor yapma mekaniklerini ve mini game'leri oyuna getirdikleri anlamına geliyor olabilir. Çünkü bana sorarsanız Rockstar böyle şeyleri trailer'a koymuşsa bir sebebi vardır. Şişmanlama ve zayıflama mekaniklerini daha önce RDR2'de görmüştük. Hatta yan karakterler Arthur'un o anki vücut durumuna göre yorum yapıp dalga geçiyorlardı.
Guess you don't need to worry about hanging. You'd snap the damn rope.
Bunu 2018'de yaptıklarını düşünürsek 2026'da bunu görmemiz imkansız değil gibi. Bu sahnede Haiti bayrağının olduğu bir yerde polislik olaylarının döndüğünü görüyoruz. Çetecilik işleri içinde büyümüş olan Jason buna alışık olsa da Vice City oyunlarındaki Haiti çetesini yeniden görmek iyi hissettiriyor. Trailer'ın devamında Jason hapishaneye Lucia'yı almaya gidiyor. Trailer'ın bu noktasında Jason'ın sesini bir yerlerde duyduğuma kesinlikle eminim ama nerede duyduğuma emin değilim. Bunu söylememin nedeni hala GTA 6'da çalışan sanatçıların belli olmaması. Eğer bir tahmininiz varsa aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz.
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
What's your name?
Jason Duval.
Jason, Lucia'yı almaya geldiğinde kapıdaki polis Jason'a seni tanıyor muyum diye soruyor ve Jason basitçe belki deyip geçiyor.
I seen you here before.
You might have.
Bunun sebebi muhtemelen Lucia'yı sık sık ziyarete gelmiş olması ya da Lucia'nın birden fazla kez hapisten çıkışı ve Jason tarafından alınıyor oluşu. Tabii aynı zamanda Jason bir polis muhbiri de olabilir. Ama neden bütün polisler muhbiri tanıyor? Çok saçma olur bence bu. Yani hani o sen bizim muhbir değil misin yahu falan gibi bir şey olur. Bu mantıksız yani. <laughs> Aa Jason muhbir ya bu adam falan hapishanedekileri gösteriyor. Bak bak diye. Yani olmaz o. Geçtim orayı. Sonraki sahnemizde çiftimizin birbirine ne kadar özlediğini görüyoruz. Tekrar ve tekrar harbiden çok özleşmişler. Yani helal olsun. Ama ben olsam ben de özlerdim. Sonraki sahnede direkt olarak gerçekten işe koyulan çiftimiz Sinfonera National Bank olarak bilinen bir yeri soyuyor. SNB ismi ne kadar tanıdık gelse de muhtemelen bu banka ilk defa bu oyunda karşımıza çıkıyor. Çünkü GTA 6 dışında başka bir görünüş bulamadım. Ayrıca Rusya'nın silahlara ve bankanın sisteminin çökmüş oluşuna bakacak olursak bu profesyonel bir soyguna benziyor. Devam eden sahnelerde Brian Heather'a ait olduğunu düşündüğüm bu lokasyonu ve bir takım gizemli işleri görüyoruz. Bu karakterin açıklaması da ekranda var. Okuyacaksan eğer durdur. Başlattıysan devam edelim. Bu sefer bir kamu hizmeti sahnesi görüyoruz. Bana sorarsanız Lucia hapisten çıktıktan sonra oyun bize zorlu kamu hizmeti görevi yaptıracak, bana öyle geldi. Yani bildiğiniz gameplay olarak yerden çöp falan toplayacağız. Bir sahne sonrasında da Cal Hampton adlı komplo teorisyeni abimizi görüyoruz. Muhtemelen diyaloglardaki komedi unsurlarından birini sağlayacak. Sonraki sahnelerde bir polis baskını görüyoruz. Doğru olmayabilir ama bu ilk trailer'daki bu sahnenin farklı bir bakış açısı olabilir. Devamında Real Dimez grubu. Real Dimez. Dimez'dir ya. Devamında Real Dimez grubu karakterlerini görüyoruz. En önemli özellikleri fazlasıyla viral kişilikler olmaları ve bu yine oyundaki sosyal medya kullanımının önemini vurgulamış oluyor. Bu iki sahnede Jason'ın sokakta, Lucia'nın da bir kafes dövüşünde olduğunu görüyoruz. Burada Jason'ın sokak geçmişine vurgu olsa da Lucia'nın profesyonel bir şekilde dövüşebildiğini görüyoruz. Kendisinin geçmişi de bu şekilde, hatta kendisi Liberty City'li. Oyunda da bir sürü farklı plaka var ve bunlardan biri de GTA 4'ün geçtiği Liberty City'ye ait. Bol bol aksiyon ve çılgınlığın ardından sonraki sahnemiz bu.
<laughs> Düşünsene seviştikleri sahne. Aksiyon aksiyon tınk, aksiyon aksiyon tınk. Televizyonda Phil'in silah dükkanının reklamı dönüyor ve bu Phil Vice City oyununda da mevcut. Zaten videonun başındaki uyarımı bu sebeple yapmıştım. Ayrıca alakasız ama şuraya baksanıza. Adamlar biranın baloncuğunu yapmış. Gerçekten hiç gerek yok ama adeta film çekmiş adamlar, şu detaycılığa bakın. Niye bu kadar şey oğlum? Bakın lan! Bakacaksınız oğlum! Gibi yani çok saçma oldu biraz. <laughs> Öyle bir bakın diye vurguladım ki neyse dursun. Bunun dışında da Lucia'yı bileğinde kontrol bilekliği ve üstünde kamu hizmeti üniformasıyla görüyoruz. Ve yine ilk trailer'da olduğu gibi gün batımına sürüp bu trailer'ı da burada noktalıyoruz. Sonra tank, anladın mı? <laughs> Yine vurgulamak gerektiğini hissediyorum şunu. Az önceki görüntüler PlayStation 5 üzerinden alınmış. Cidden hayret ettiriyor. Şu an çıkış olarak ise sadece konsol platformlarında gözüküyor. Tabi bu trailer'ın yanı sıra bir internet sitesinin yayınlandığından da bahsetmiştim. Ona bakarsanız eğer sitede karakter geçmişlerinin yanı sıra oyunumuzun geçtiği Vice City hakkında da birçok bilgi var. Vice City yine GTA 5'te olduğu gibi parçalara bölünmüş. Harita daha mı büyük olur bilemeyiz fakat daha çeşitli olacağı kesin. İlk bölgemiz benim tahminime göre Leonida Keys. Burası oyunun sahil bölgesi gibi gözüküyor. Daha çizgisel bir parça ve küçük müstakil binaların olduğu, daha az NPC'nin olduğu fakat yine de dolu hissettirecek bir yer gibi. Trailer'da Jason'ın ilk olarak takıldığı yere benziyor. İkinci durak ise direkt olarak Vice City, Ocean Beach ve Little Cuba gibi bildiğimiz lokasyonlara ev sahipliği yapıyor. GTA 5 üzerinden örnek verecek olursak muhtemelen şehir merkezi gibi gökdelenlerin ve çeşitliliğin olduğu yerler olacak. Üçüncü bölge Grass Rivers. Bu bölge bana daha çok RDR'deki bataklıkları hatırlatsa da GTA 5 üzerinden örnek verirsek Trevor'ın yaşadığı yerler gibi düşünün. Yine de kendine özgü insanları var. Fakat bu sefer kurak bir çöl yerine timsahlı bir bataklık denilebilir. Burada daha karanlık işlerin döneceğini düşünüyorum. Dördüncü bölgemiz ise Port Gellhorn. Burası tamamen turist atraksiyonların, atraksiyon. Yani bana başka bir kelime içinde kullan şu atraksiyon. Atraksiyon nedir? Burası tamamen turist atraksiyonlarından uzak, her şeyin ucuz ve kalitesiz olduğu bir yer olarak tarif edilmiş. Ucuz moteller ve kaçak içkilerden bahsediliyor. Haliyle burada işimiz olur mu bilmem ama çok da önemli bir bölge olacakmış gibi gözükmüyor. Her ne kadar sonraki bölgemiz olan Ambrosia Gellhorn'a benzese de 5. bölgemiz muhtemelen motor çetelerine ev sahipliği yapacak. Los Santos'un Lost MC'si gibi burada da kendine has bir motor çetemiz olacak gibi gözüküyor. Bu bölge daha çok sanayi bölgesi gibi ve endüstriyel bir alan. Son durağımız ise Kalaga Dağı Ulusal Parkı. GTA 5'in Chiliad Dağı'na benzetsem de muhtemelen çok daha büyük ölçekli bir vahşi alana sahip olacağız. Daha büyük bir ekoloji içerisinde muhtemelen avcılık, balık tutma gibi şeylerle de uğraşacağız. Her ne kadar gerçekçi bulmasam da RDR'deki hayvan avlama sistemini oyuna getirme ihtimalleri bile var. Ayrıca sadece bir park olarak düşünmeyin. Köprüleri, otoyolları, hatta şu şekil motorcuları bile var. Sızıntılar ve spekülasyonlar dışında GTA 6 hakkında bildiğimiz çoğu şey bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz beğenip bu tarz videolar için kanala abone olabilirsiniz. Yeni görevimiz 26 Mayıs 2026'ya kadar hayatta kalmak. O yüzden oğlum ne salak bir yeni görevimiz falan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Mwen pa janm frape ou ni joure ou.